Herkese merhaba. Adım Hazar Candan. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. Sonra harika bir kız evlat doğurdum. Dalia Wilson. Babası Amerikalı. Babasıyla bir dört beş yıl evli kaldıktan sonra ayrıldık. Ben Dalia'yı Türkiye'de büyütmeyi seçtim. Ve o da tabii ki çocukluğundan <laughs> itibaren çok <laughs> dikkat çekici fiziksel özellikleri nedeniyle spora yönlendi. Bizlerin de tabii ki desteğiyle. Çünkü çocukken Dalia için bu çocuk sporcu olmazsa yazık olur <laughs> diyen çok fazla insan vardı gerçekten. Manisa'da büyüttüm Dalia'yı. Belli bir yaşa kadar, on bir yaşına kadar Manisa'daydık. Benim babam eski milli atlet, atletizmde rekorları var. Türkiye'nin ilk olimpiyat sporcularından. Ve e, onun içinde bulunduğu alan Dalia için tabii çok ideal bir alandı. Çünkü Manisa'da Celal Bayar Spor Akademisi'nde Dalia istediği her tür sporu, <laughs> istediği her tür imkanla yaparak büyüdü. Bu da tabii ki onun hani fiziksel özelliklerine bazı artılar da sağladı, güzel oldu. Tabii ki ben e, insan kaynakları alanında görev yapıyordum. Yaklaşık on beş yıl orada çalıştım. Ancak bir noktadan sonra profesyonel bir sporcu annesi olmak gerçekten de ona daha fazla destek vermeyi gerektiriyor. O yüzden küçükken hiç işi bırakmayı düşünmemiştim ama çocuk büyümeye başladıkça <laughs> işi bırakmayı düşündüm ve kurumsal hayattan ayrıldım. Tamamen ona kanalize olmayı seçtim. Ve iki yıl İzmir'de Rota Koleji'nde spor yaptıktan sonra İstanbul'da Eczacıbaşı Spor Kulübü'ne geldi Dalia. Kolay değil sporcu annesi olmak. Yani ben çok küçümsüyordum yaptığım şeyleri ama insanlarla konuştukça, sohbet ettikçe vallahi birazcık kendi takdir edesim geliyor yani. Hani her şeyini düşünmeniz lazım gerçekten. Yani antrenmanda giyeceği formanın rengi bile bazen problem oluyor. Çünkü o gün o doğru formanı <laughs> hazır etmek sizin sorumluluğunuzda.
Ve işte nihayet Dalia çok çalıştı. Çocukluğundan beri çok ciddi emek verdi spora. Çok büyük bir disiplinle, gerçekten öz disiplinle. Ve nihayet Amerika'da güzel bir üniversiteye burslu olarak, spor bursuyla gitti.
Aslında ben Dalia'nın hiç Amerika'ya gideceğini düşünmüyordum. Açık ve dürüst olmak gerekirse. Böyle bir planım da çok yoktu. Yani ben Amerika'ya gitmek istemediğim için çocuğumu da yanımda tutmak gibi <laughs> hedefim vardı en azından belli bir yaşa kadar. Ve tabii Türkiye'de voleybol gerçekten e, dünyadaki birçok ülkeye göre iyi, güçlü, güçlü bir ligimiz var. E, dolayısıyla Dalia'nın da hani burada kalmayı seçeceğini, bu ligde oynamayı seçeceğini düşünürdüm her zaman. Ve sonra ben birazcık böyle manevi işlerle ve e, psikolojik, ruhsal konularla e, ilişkiliyim, çalışmalar yapıyorum. Erdoğan Şemsiyeci diye bir e, danışmanım var. Kendisi nefes, meditasyon, aile dizimi gibi konularda. Ayrıca psikoloji background'u da var, ODTÜ mezunu. Çalışmalar yapıyor.
Onunla yaptığımız bir çalışmada Dalia için bir çalışma istemiştim. Avrupa şampiyonu oldukları sene Dalia kampta, milli takımda oralar birazcık enerjisi olarak zorlanıyordu. Ben de ona destek olmak için böyle bir çalışma rica ettim Erdoğan Bey'den. Erdoğan Bey Dalia için bir dizim açtı, aile dizimi ve e, dedi ki Dalia'nın Amerika'ya gitmesi gerek. <laughs> Ben tabii ki çok büyük bir direnç gösterdim bunu ilk duyduğumda. Aa hayır olmaz, onun geleceği burada, <laughs> hani şöyle olacak, böyle olacak gibi ve fikri kabul etmem ciddi bir zaman aldı. Ancak e, bu olaydan yaklaşık bir, bir buçuk sene sonra Erdoğan Bey'le bir başka çalışmamızda bu mevzu yine çıktı. Erdoğan Bey'in ilk söylediğini ben hasır altı ettim ve ikinci benzer bir çalışmamızda bana bunu tekrar hatırlattı ve bana P S A'dan, Play Sports Abroad'dan Batuhan'ın telefonunu verdi bu sefer. Sen dedi onları bir ara. Çünkü Erdoğan Bey'in oğlunu lisede burslu okumak üzere Amerika'ya onlar basketbol oyuncusu olarak göndermişler. Ve oğlu da çok memnundu tabii. Hani çalışmalarımızda hep bahsediyordu. Ben de artık söz dinledim. <laughs> Danışman sözü dinledim ve <laughs> Batuhan'ı aradım. Yani çok ilginç bir şekilde hani hiç aklımızda yokken işte Batuhan'ı aradıktan sonra hadi bir buluşalım, kahve içelim. Caddede hep beraber Dalia, ben, Emir, Batuhan buluştuk. Ve hiç ummadığımız bir yola girdik diyelim. Çok etkilendim ben o buluşmamızdan aslında. Hem Batuhan'dan hem Emir'den, onların o genç enerjisinden, e, yurt dışıyla ilgili zaten kendileri de orada okudukları için tecrübelerinden, işte Dalia ile kurdukları iletişimden bayağı etkilendim. Ve Dalia da etkilenmeye başladı. Yani o zamana kadar hiç ya Amerika'ya gideyim, üniversite okuyayım falan demeyen çocuk, Batuhan ve Emir'le vakit geçirince ve sonrasında onlarla kurduğu iletişimle, çünkü Batuhan'la Emir gerçekten çok yakınlar sporcularıyla ve sürekli olarak WhatsApp'tan onlarla yazışıyorlar. Dalia ile tanıştıkları ilk andan itibaren artık senin İngilizceni geliştirmen gerekiyor diye İngilizce yazıştılar onunla WhatsApp'tan ve Dalia kendisini zorlamaya başladı. Geliyor bana soruyor, işte onlara doğru bir şekilde doğru şeyler yazabilmek için özel bir çaba sarf ediyor, çalışıyor falan. Bu kısımlar tabii ayrıca bir keyifliydi yani. Hani ve çok da motive edici oldu. E, Dalia açısından bu e, iletişim. Ve onları da tabii yakınlaştırdı giderek. İşte iki bin yirmi birin Haziran'ı Dalia ile iletişime geçmeleri için Amerika'daki okulların ilk yasal süreçte, yani N C A A kuralları gereği lise bir ve ikide bağlantıya geçemiyorlar. Lise ikiden mezun olduktan sonra sanırım bağlantıya geçebiliyorlar. Ve zaten Haziran'ın ilk günü, yani daha bağlantıya geçildiği ilk gün Dalia'nın görüşmelerinin bir, bir kısmı hazırdı. Yani hani birçok okul talip olmaya başlamıştı.
Tabii bu süreçte hala bir soru işareti oluyor insanın aklında. Çünkü Dalia çok erken yaşta Sultanlar Ligi'nde hani oynayabilecek de bir kapasitedeydi. Yani gitsin mi gerçekten Amerika'ya? Amerika ile ilgili çok fazla işte oradaki antrenörler o kadar iyi değil gibi böyle ilginç bakış açıları da bana gelmişti, iletilmişti. Ama bu süreçte gerçekten o fikirlerim tamamen değişti. Kendim deneyimleyerek gördüm diyebilirim. Ve e, Dalia pozisyon değiştirdi tabii ki geçen sene. Artık orta oyuncu olmak istemediğine karar verdi ve bunu çok net bir şekilde iki bin on dokuz yılının sonlarında e, Kemp Kulübü'ne hem milli takıma iletti. E, ve şimdi yeni bir e, deneyim yaşıyor. E, Amerika'da bir okulda oradaki koçlarla çalışmasının bir yandan da eğitimine devam etmesinin bu pozisyon geçişinde de daha onun için iyi olacağına karar verdik ailece. İlk tanıştığımız günden beri e, P S A ekibiyle yoğun bir iletişim halindeyiz. E, Dalia ile özellikle Emir ilgilendi ve e, sürekli olarak hani ilgilenen her üniversiteyi bize hemen bildirdi. Güzel haber var, şuradan ilgileniyorlar, güzel haber var, buradan ilgileniyorlar şeklinde. Yani ben hepsini organize edeceğim, tek tek hepsiyle görüşeceğiz. Ee, tabii ki benim kafamda bir takım soru işaretleri vardı. Çünkü Dalia her ne kadar Amerikalı da olsa, yani Amerikan vatandaşı da olsa orada çok vakit geçirme şansı olmadı. Dolayısıyla yabancı dil, işte İngilizcesi yeterince okula gitmeye hazır olacak mı? E, TOEFL'dan e, istediği skoru alabilecek mi? Ya da ne bileyim S A T gibi sınav skorları gerekecek mi? Yani hani bir sürü soru işaretim vardı kafamda. Onlar beni süreçte hep rahatlattılar. Hani inanın hepsini hallederiz, kolaylıkla olur. Zaten çok geniş bir ekiple çalışıyorlar. Her anlamda e, bu süreci kolaylaştıracak, gerek başvuru sürecini kolaylaştıracak, e, gerekse e, üniversite yıllarında orada olduğu süre boyunca da Dalia'yı destekleyecek. İşte psikologdan, diyetisyeninden, öğretmeninden tutun hani her şey var ekipte. E, dolayısıyla benim içimi rahatlattılar. Her şeyi çözeriz, merak etmeyin dediler. Gerçekten de her şey çözüldü <laughs> zaten çok şükür. Ve e, tabii ki bir sürü okulla görüştük. Çok fazla okulla görüştük. Görüşmelerin hepsinde Emir bize eşlik etti. E, bazılarını Dalia yalnız yaptı Emir'le. Ben de bazılarına katıldım. Oldukça meşakkatli bir süreç. Yani bazen görüşmeler için vakit bulmakta bile zorlanıyorsunuz. Hele de yoğun bir antrenman ve ders şeyiniz varsa, ilgilenen okulların sayısı arttıkça sizinle sadece bir defa da değil, ikinci defa, üçüncü defa, dördüncü defa görüşmeye çalışıyorlar. Çünkü iletişimi çok sıkı tutmak istiyorlar.
Bütün bu görüşme organizasyonunda da hep P S A hep yanımızdaydı. Onlar kolaylaştırıcı oldular. Dalia'nın normalde iki bin yirmi iki sınıfına kaydolması durumu vardı. Öyle de planlıyorduk, ona göre hazırlık yapıyorduk. Ama çok güzel bir fırsat çıktı bu pandemi döneminde ve erken mezun olma fırsatı yakaladı. Çok çalıştı, derslerini verdi, mezun oldu. Ve biz de acaba erkenden Amerika'ya gitse mi diye düşünmeye başladık. Çünkü ne kadar erken üniversite eğitimini tamamlar dönerse o kadar erken profesyonel spor hayatına devam edebilir dedik. O nedenle hemen Amerika'da zaten görüştüğümüz üniversitelerden hani onu hızlı bir şekilde kabul edebilecek okulları araştırmaya başladık. Seçim süreci kolay değildi. Yani çocuğunuzun seçim yapmasına yardım etmek, onun için en doğrusunu seçmek. Her zaman çok fazla faktörü göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ben Kansas State'i tercih ettim. Dalia da orayı tercih etti. Birincisi güzel bir coaching ekibi var ve Dalia'yla çok güzel bir iletişim kurdular. En baştan itibaren bütün görüşmelere hep birlikte katıldılar. O kadar organize çalışıyorlar ki mesela yani aynı anda üç koç bağlanıyor. Bir tanesi spor salonunda, bir tanesi yurtta, bir tanesi işte sporcuların ders çalıştığı yerde. Hepsi kameralarını açıp bize işte sana şimdi burayı göstereceğiz, burayı <laughs> göstereceğiz şeklinde sunumlar yaptılar. Bunlar çok keyifliydi. Tabii daha da yakın bir iletişim kurulmasını sağladı. Kansas içinde bulunduğu konferans gereği de oranın en iyi konferanslarından biri. Dalia için eğitim önemli ama voleybol gelişimi de çok önemli. Dolayısıyla daha rekabetçi bir konferansta çok daha fazla da gelişeceğini düşündük. Bölüm olarak da hani çeşitlilik sunuyor. Dalia tabii henüz bölümüne karar veremedi. Ama çok güzel ki Amerika'daki okullar hemen bölüm seçmenizi istemiyorlar. Sadece alternatif gitmek istediğiniz bölümlerin o üniversitede olması yeterli. Okula başladıktan bir sene ya da bir buçuk sene sonra bölümü seçiyorsunuz. Dolayısıyla bu müthiş bir fırsat. Çok da işimize yaradı. Tahmin ettiği bölümler vardı, işte iç mimarlık gibi, psikoloji gibi ya da işte spor yönetimi ya da beslenme üzerine. Onların hepsinin olduğu bir okul olduğu için Kansas'ı tercih ettik. Çünkü zaman içerisinde kendisi için en doğru kararı verebilecek böylelikle. Çünkü eğer seçtiğiniz okulda hani istediğiniz bölümlerden biri yoksa bu bir dezavantaj oluyor. Dalia'ya birkaç gün erken gönderdim ben. Hani ne olur ne olmaz jet lag yaşar, işte bir gitsin, uyum sağlasın okul başlamadan diye. Bence önemli bir faktör olabilir diğer veliler için de.
Bir okul açılmadan dört gün önce gitti. Yurduna yerleşti. Okuldan memnun. Okul kampüsü çok güzel bir okul. Kaldıkları yer de çok güzel. Bol bol görsel paylaşıyor. Gerçekten keyifli. E, çok yardımcılar. Yani e, gerçekten de Amerika'daki üniversite sisteminin en güzel yeri. E, bayağı komplike bir ekip var orada. Bütün bu süreçle ilgilenen. Yani ilk okula kabul aldığımız andan itibaren hepsi bizimle iletişimde. Ve hepsi hani farklı bir süreçle ilgili destek oluyor. Dalia'yı da zaten gece çok geç vardığı halde havalimanında karşıladılar ve yurduna yerleştirdiler gider gitmez. E, şu anda da işte alıyorlar, götürüyorlar, banka hesabını açtırıyorlar. İşte akademik danışmanına götürüyorlar. Oradan işte sınava şurada gireceksin, derse burada gireceksin. E, şöyle bir sorun olduğunda buraya geleceksin diye bütün ekibi e, tanıtıyorlar. Böyle bir süreç yaşıyor şu anda. Yani bu sporcu bursu sürecinde en önemli şeylerden biri gerçekten çocuklarınızın videolarının olması, görsellerinin olması. Ben veli olarak bu konuda çok ciddi emek sarf ettim. Bir ara Dalia'nın bütün antrenmanlarına gittim, bütün maçlarına gittim ve orada videolar çektim. Dolayısıyla şimdiden yani görüntülemeye başlayın. Hani bütün iyi vuruşlarını, maç anındaki iyi pozisyonlarını, anlarını, bazı zaman zaman antrenman anlarını ki siz o görselleri topladığınızda ve P S A'ya ilettiğinizde onlar bununla çok güzel bir video hazırlayıp bu video ile beraber sunuyorlar öğrencinize. Bu konuda bana çok destek oldular. Yani ben çok çalıştım, onlar çok çalıştı. Gerçekten iyi videolar ortaya çıktı. Bu çok önemli. Diğer taraftan süreçte tabii ki birçok şey çıkıyor. Yani bazen böyle eyvah ne olacak, olacak mı, hallolacak mı falan dediğiniz birçok ana geliyorsunuz. O noktada bana Emir de Kardelen de sakin olun, hallolacak, her zaman oldu, bu sefer de olacak diye beni hep rahatlattılar. Yoksa ben hemen panik zihinle ne yapabilirim, ne yapabilirim, daha fazla ne yapabiliriz, şöyle mi yazsak, bu e-maili mi atsak gibi modlara geçiyordum. Ama sonra onlar beni sakinleştirdikçe, ben de işi onlara bıraktıkça zaten hani kendiliğinden ilerlediğini gördüm. Ve sizinle yoğun bir iletişim kuruyorlar. Hani güvenmenizi ve e, sabırla beklemenizi önereceğim sizlere bu süreçte. Evet, şimdi Dalia gitti, artık okuluna başladı. Ee, ve geçen gün hasta olmuş. Hemen Kardelen ablasına yazmış P S A'dan mesela. <laughs> Gibi yani hani P S A gerçekten hala tüm süreçte nasıl, iyi mi, her şey yolunda mı, Dalia'yla da sürekli olarak iletişimdeler ve orada ihtiyacı olan her noktada onları, onu doğru kişilere yönlendirme anlamında sürekli destek oluyorlar. Zaten önümüzdeki dört yıl boyunca da yine her zaman bu şekilde ilerleyeceğimizi konuştuk.
Zaman zaman süreçte böyle eyvah istediğim gibi bir okul olacak mı acaba, ya ne yapsak diye bazen de okulların taleplerini kabul etme eğilimine girebiliyorsunuz. Mesela Dalia'ya çok iyi bir üniversite orta olarak gelirsen alırız demişti. Biz acaba dedik. Yani çocuklarınız hep istediklerine bağlı kalsın o noktada. Üniversiteye uyumlanmasınlar. Onu önereceğim şiddetle. Onlar gerçekten ne istediğini bilirse ve hayır ben bu olmak istiyorum. Yani Dalia ben kesinlikle pasör çaprazı oynamak istiyorum. Bu konuda çok netti ve çok iyi üniversitelere hayır dedi. Ama başka bir üniversite o bu kararlılığını koruduğunda kapı açıldı ve başka bir üniversite tamam biz seni pasör çaprazı olarak istiyoruz. En başta da oynatmaya başlayacağız diye hatta bir değil birkaç üniversite açılıverdi. Yani süreç tıkanmış gibi gözüktüğü noktalarda lütfen çocuklarınızın isteklerinden çok fazla geri adım atmayın. İlla ki yol açılıyor ve hani onların gönlüne göre bir okul bulunuyor. O, o noktalara da geldik. Hani hatta bazen üniversite sana ısrar ediyor. Ya biz çok iyi bir okuluz, emin misiniz? Bir daha düşünün, reddetmeyin. Ben sizin yerinizde olsam bir yer reddetmezdim. Dolayısıyla istediği kadar iyi okula gitsin, orada mutlu olmayacak muhtemelen. İşte sonra bakarız falan ama artık tabii o hikayeleri biliyoruz. Hani o yüzden siz ne istediğinize sadık kalırsanız evren de size ona verir diye düşünüyorum ben. Evet, herkesin yolu açık olsun diyorum. İnşallah Dalia gibi şansları bol olur. Play Sports'tan destekleri zaten bol olacak. Ona şüphe yok. Ee, uzun ve meşakkatli bir süreç. Ama akıyor, akarak gidiyor, hızla ilerliyor. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. İşte uçağa binip gidiyor. <laughs> O yüzden e, sabırla e, ve güvenerek bu yolculukta e, ilerlemeniz dileğiyle diyorum.